Kara çarşaflı kadınlarla dolu. Kara... Şimdi, şimdi düşünebiliyor musunuz? Çarşaflı kadınlarla dolu. E biz İstanbul'da, işte uzun zamandır ben Ankara'dan gittim, doksan altı yılından beri İstanbul'dayım. Adnan doğma büyüme İstanbullu. Yok yok, o ulusal kahramanımız. Ona yok. Biz o çarşaflıya söylüyoruz. O başka. O kahramanımız, o bizim anamız. O bizim ulvi duygularımız. Orada biz Boğaz Köprüsü üzerinde bugüne kadar bu koşulların hiçbir tanesinde çarşaflı kadın görmedik. Gördük mü Adnan? Adnan burada, hep İstanbullu. Ve bütün kameralara, televizyon kameralarına el sallıyorlar. Buradayız bak, bizi gör. Bizi çek. Çünkü bu yolla kendilerini bize kabul ettirmek istiyorlar.
Ve ilk senaryoda bir tane kara fatma yoktu.
Evet. Kara çarşaflı kadın yok. Tabii.
Bir tane kara fatma yoktu.
Şimdi bakın. Sorunumuz şu. Sorunumuz şu. Bizim hayat biçimimiz değiştirmek isteniyor. Ama ben diyorum ki buna en önce direnmesi gereken kadınlarımız. Örtülü veya açık hiçbir şey fark etmez. Başı örtülü olsun olmasın hiçbir şey fark etmez. Mustafa Kemal'in aydınlanma devrimiyle kendine bir yer edinmiş olan, toplumda bir mevzi kapmış olan kadınımızın bunu geri vermesi mümkün olabilir mi? O zaman kadınlarımızın bir an, bir adım öne çıkıp bu mücadelede bayrağı ele almaları lazım. Buna karşı mücadele etmeleri lazım.
Tuncay Bey, anneannelerimiz öne çıkmış. Dün gece sitelerde odaları dolaşıyorum. Dini konularda tartışma yapılıyor ve malum A K P'nin dini görüşü eleştirilirken bir üyemiz, benim anneannem, ben bunlarla aynı cennete gitmek istemiyorum diyerek namazını bıraktı diye yazdı.
Evet. Onların cennete gitmeyeceğine garantisi var zaten. Kadın erkek doktor ayrımı yapan, doktora giderken kadın mı erkek mi diye soran, sağlık sistemini kendilerine göre dizayn edip kadınların ayrı erkeklerin ayrı gittiği hastaneler oluşturmaya kalkan, üniversitelerde kadınların kızların ayrı, erkeklerin ayrı servislerle taşındığı üniversite kampüsleri yaratan, kadınlar için, kızlar için ayrı mescit, erkekler için ayrı mescit, nurcular için ayrı mescit yaratan üniversite sistemimizde.
İşte biz kazandığımız her şeyi geri döndürmek isteyen bu düşünceyle kavga etmek için örgütleniyoruz. Bizim kavgamız Mustafa Kemal'in aydınlanma devriminin kavgasıdır. Bizim mücadelemiz o aydınlıkla karanlıkları aydınlatma mücadelesidir. Biz başka bir kılavuz, biz başka bir önder kabul etmiyoruz. Bizim bir tek kılavuzumuz ve önderimiz var. Mustafa Kemal. Biz kendimize sağcı, solcu, şucu bucu demiyoruz. Biz ulusalcıyız diyoruz. Ulusumuzun çıkarlarını savunuyoruz diyoruz. Çünkü Mustafa Kemal imzasının altına bölüm